Herkese merhaba arkadaşlar. Kayıtta mı? Kayıtta, tamam. Bugün UCN'nin ikinci bölümü. UCN nerede lan? Heh. UCN'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün sesimi inşallah biraz daha sesli çıkmıştır. Yani birazcık sesimi çıkarmaya çalıştım dostum. Hadi bakayım. Bugün yalnız neden uzun zamandır video gelmedi söyleyeyim. Çok yanlış bir şey yaptım. Hatırlarsanız bir önceki bölümde <laughs> zor sesim duyuldu. Zor sesim duyuldu. Bu sefer zor sesim duyulduğu için 0'dan 10'a kadar gideceğim. İnşallah beğenirsiniz. Şu kapıyı da şöyle kapatalım. Heh, tamam oldu. 3, 2, 1. Bence bir 0 demeyelim de 1 diyelim. Haydi. Let's go. Bir önceki bölüme 2 yorum geldi. Başka da yorumlara bakmadım. Ama anam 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 anam. Bugün bir duyurumuz var. Ne acaba? Kaybetme. Oo, evde de sinek var. Ventlere bakmadım. Ventlere bakmadık. Ventlere bakalım. Abi ventilation. Oy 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 oy. Ya ballı. Bir dakika mı dayanabildim? Yuh. Şu balon boyu geçmek çok zor aga. Çok zor. Harbi diyorum, çok zor. 2'yi de deneyelim bir de. İnşallah 2'yi geçerim. Oğlum geçen 0-0'da oynadım. Bütün zorluklar 0. Gene jumpscare yedim. Böyle bir rezillik yok yani. Of. Açmayı düşünmüyorum. Sıkıntı mı var? Şu balon boy kafasına kaldırdığı zaman ışık tutmak lazım. Kaldırmadan ışık tutarsak Allah rahmet eylesin.
That was totally rigged.
Allah şarjı bitiyor neyse. Şunu şöyle şarja takayım. Neyse boş ver. Şarj aleti buradaymış. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. İnşallah sesim güzel çıkıyordur. İnşallah.
Tamamdır. Dünkü videoyu 8 görüntüleme almış. En son baktığımda. Hadi 3 bakalım. Sonra ona kadar 500 abone de FNAF UCN'yi 20 zorlukta bitirmeye çalışacağım. Bak şeyim yok. Şurada hep bir şey. Oh! Nightmare on
That game was totally rigged.
Freddy. Toy Freddy. Vallahi döveceğim seni. Toy Freddy. Bu neymiş? Frigit. Frigit kazandık. Ana. Şimdi 4. Bu bölüm bayağı bir uzun olacak diye tahmin ediyorum. Şarjım 19 şarj oluyor, tamam. Bak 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 bak. Vidirt gel. Bu ne? Baba. Oh! Olmaz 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 olmaz. Olmaz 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 olmaz. Olmaz olmaz. Mutecam. Oha, o ses neydi lan? Aa, Mangle. Aa, yanlışı kapattım. Yanlış.
If I get jump scared, you get jump scared.
Allah'ım ya Rabbim. Aynen aynen kırptım aynı. Bu arada bu inşallah bu video çektiğim uygulamada sıkıntı olmaz tekrardan. Bu arada FNAF 1 videosu da yakında gelecek. Haberdar edeyim. İşte bu videoya güzel bir like gelirse o Roblox videosu da çekebilirim. Git Nightmare On. Bir sakin olun. Balon boy.
That's what you get for leaving me hanging.
Toy Freddy'den nefret ediyorum. Asıl olaya geldik. Bu balon var bir şey yapıyor mu? Yalnız ben sıfır zorlukta neye jumpscare yemiştim hatırlamıyorum vallahi. Pembe bir şeydi. Aşağıda inilmiyor ki. Yana da gidilmiyor. Bekliyor. Neyse boş ver. Hadi. Go!
İnşallah 500 aboneyi çabuk atmazsınız. Yoksa başım belaya girecek. Video normal videolar gibi olmayacak söyleyeyim. Bitir. Ya o ama Nightmare. Nightmare'ları sevmiyorum. Tekrardan bir deneyelim. Nightmare'ları seven varsa like atıp abone olsun. Bir de yorum yapsın. Bu arada hangi YouTuber'ları seviyorsunuz? Başka onu da yorumlara yazayım. Ya abi ben dur, yeni başladık, yeni başladık, yeni başladık. Scrap Baby'ye ne yapacağım? Ne yapacağım bunu? Ne yapacağım? Bu Scrap Baby. Allah'ım, en sevmediğim FNAF 2 karakteri UCN'de Toy Freddy ya.
That game was totally rigged.
FNAF 4'ten de Nightmare. Neyse. Funtime Foxy'den yemiştim ilkten. Önceki videoda. Z. Evinde hayvan besleyenler yorumlara bir yazsın. Beslemeyenler iki yazsın. Ya oğlum dur, daha bir yeni bak. Help you. Lan nasıl görmüyorum ki? Görmüyorum ama görmüyorum. Arkadaş gözükmüyor ki, tekrardan gidelim. Görmedim ki help yüzünden. Help yüzünden görmedim. Daha FNAF 4 ofisi mi? Wow. Wow. Oha! Oha! Önce Phantom, boş ver. Konuşamadım. Huh, Adal. Adal selam. Deli. Kulakları küpeli. Bu video muhtemelen ben Oh! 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 Oh!
Don't be shy.
Şu oyunun Türkçesi yok mu?
Türkçesi yok mu? Harbi diyorum, Türkçesi yok mu? Merak ettim şimdi. Havalar çok sıcak. Siz nerede yaşıyorsunuz? Yarın yazın yorumları. Discord'unuz varsa adınızı söylemeyi unutmayın. Aa, aa! Oo, şu bozdular. Aa, bir de bu, bir de
Why do you hide inside these walls?
en sevmediğim Sister Location'ı CN'de Ballora. Ciddiyim Ballora yahu. İçler acısı çekeceğim herhalde. Sesi fullleyemiyorum AFK. Ses full mu lan? Full mu? Bakayım bakalım. Bakalım. O ses bayağı yüksek. Açmak istedim. Sesi açmak istedim. İçler acısı, içler acısı. Arkadaş bir günde bitiremedim yahu. Bir günde bitiremedim. Ne oluyor? Ya! Ballon Boy. Evet, 0-0'da hiçbir şey yapmıyor. Tekrardan onu deneyeceğim, sonra videoyu kapatacağım. Bu arada tekrardan hatırlatma yapayım. 500 abonede UCN'yi 200'e bitireceğim. Bu arada ben bunu ilerleme açmıştım da ona rağmen cevap veriyorum. Ah! Şu an mesela aa! Bakın, bakın. Buraya bakın, ne oluyor? What the Ben artık bir şey demiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Şu yayını kapatayım.